Babaları sağ olanlara sesleniyorum. Toprak bir gün babanızı elinizden alacak. Dünyalara sığdıramadığınız babanızı bir tahta kutusunun içerisine, adı tabut olan bir kutunun içine sığdıracaksınız. Gecenin bir yarısı bir ambulans çalacak kapınızı. Belki bir jandarma, belki bir polis, belki bir akrabanızın telefonu. Baban öldü diyecek. Heyhat edeceksin, feryat edeceksin, isyan edeceksin belki ama çabasız, faydasız, biçare. Bütün bir dünyaları harcamak isteyeceksin bir gün öncesine dönebilmek için. Buraya gelen geri dönemez diyecek gök semaları. Belki babanı kırdığın günler için üzüleceksin. Ama nafile. Birkaç gün ağlayacaksın, sızlayacaksın kabrinde belki. Eve döndüğünde o buz kesilen evin içerisindeki çınarsızlığın, babasızlığın, gölgesizliğin ne olduğunu anlayacaksın. Gelin daha vakti varken babanızı sağ olanlara sesleniyorum. Daha vakti varken babanızın, annenizin kıymetini bilin. Bir gün şu kabristanların taşların üzerinde anne babanızın ismi yazacak.